Terörist var kanka arkada.
Bu kolay lan.
Muhtemelen. Aa lan. Bende oyun yükleniyor, adam topukluyor.
Onu aradı. Nah kolay, nah kolay.
Kolay oğlum. Adam mısın lan?
Tamam.
Bir himaye bulaşıyor. The chicken jockey. Tavuk jockey. <clears throat> Kanka burada tavuk jockey var. Bu ne? Kanka osurulmuş blok o. Ben niye bu kadar hızlıyım lan? Hoppa. Nereden gidiyoruz?
Bana bir şey geldi.
Güçsüzdür muhtemelen. Çünkü bu bölümü şimdiden geçmemiz lazım.
12 ile 27 arası vuruyor ama ikili. Oo kanka acayip hızlı.
Kanka ben kayboldum.
Sen beni bulursun ya. Soldasın sen, sağa doğru gel.
Kanka ne diyorsun amına koyayım?
Gördüm.
Burada köprü var. Sandık. Kılıç çıktı.
Nerede?
15 vuruyor.
Nerede?
Bu ne ya?
Köprü nerede? Ama hızlıdır kanka.
Yok lan, normal kılıç. Oyunda ilk başladığımız kılıç.
Bir saniye, neredesin?
Sen ne işe yarıyorsun ama? Ben bir şey buldum.
Nerede?
Kanka içinden full çöp çıkıyor ya. Solda full.
Nerede oğlum? Nerede oğlum?
Solda. Ta sola git full.
Sol neresi ama?
Şu ne işe yarıyor oğlum ya? Kral sen nesin?
Elimdeki yeni şey gördün mü sen?
Oğlum benim oklarım ne oluyor lan? Aa burada şey var. Cadımsı bir şey var. Aa kanka. Yeni map açtım lan.
Fark ettim.
Şerefsiz.
İzle izle, elimdekilere bak, elimdekilere.
Kanka benim oka baksana. Benim oklar niye böyle?
Ne avradını bak, ben de böyle bir şey yok.
Ama 25 vuruyorlar o yüzden 25 vuruyorlar oğlum ya.
Benimkiler de böyle. Elimdekilere bak, elimdekilere bak.
Bakamıyorum dur. Bakayım. Bende bu var.
Sen bir saattir fırlıyorsun ama.
<laughs> Bir şey olmaz kanka. Ya 109 vuruyorum.
Oğlum bak benim hayaleti çarptırmayın bana ha.
Ha, benim de tilkiyi çarptırmayın lan. Tilki lütfen aşağı düşme.
Tilki bir bok yapmıyorsa.
E pet işte oğlum ya. Şirin.
Oğlum onu bana versene ya.
Kanka şu
Ben sana hayaleti vereyim ya.
Battle Pass şeyinden aldım valla.
Ben sana hayaleti vereyim ya. Aa orada var mı?
Ha. Ama ilk birinci şeyinde.
Ben de gidip bakayım. Gidip bakayım.
O sniperlayamadım ya. O sniperlayamadım ya. O seninki sekiyor lan.
Kaç elmasım var?
Elması.
Benimkiler sekiyor kanka zaten. Rakipten rakibe gidiyor.
Rakip.
Zümrüt'ün kaç var?
Kanka 2684.
Düşman. 2908.
Sordun mu? Kanka kaç tane zümrütüm var?
2908.
Tam. Chicken Jockey.
Bu bende var.
Aa burada zombik var. Tokatladım. Oha yay çıktı ve benim şey yaydan daha iyi. Bu ne amına koyayım?
Ben şu an üstümdeki her şeyi sattım.
Mal mısın?
Niye?
Armor'u satmadın değil mi?
Hangi armor?
Armor. Aha.
Üzerindeki armor en iyisi şu an.
Ha tamam. Ha, ben de öyle yapıyorum. <clears throat>
Bak iyi izle, benimki rakipten rakibe sekiyor, gördün mü?
Bak benimki kaç vuruyor lan? Yeni aldım. 107 vuruyor. Ok.
Benimki 47 vuruyor da 43 vuruyor da işte rakipten rakibe sektiği için.
Ya kanka tamam ya.
Anladın mı?
En rakipten rakibe sik sik sik. Ha bu ne? Ne oluyor oğlum?
Oğlum tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan.
Onlar da bizi muhtemelen öyle diyor.
Neresi sahte bir şekilde güldüm fark ettim.
<laughs> Aldım.
Ya bak sen aldım ben aldım.
Yo ekmeği ben aldım.
Kaç okum var?
112 senin, 285 var senin.
86.
Yo 85.
85, 84.
Sahtekar.
Yunus değilim abi ben.
Oğlum sen nerede oturuyorsun? <laughs> Sen de bir bok olmaz.
Armutlu hocam.
Aa yine geldi. Blok. Sen gel gel gel. Onu oynam. Anayına o kadar büyük ki. Yanlış şeye basın. Öl artık.
Bok gibi bir şey düşürdü ya.
Oğlum şuradan gidiyoruz. Heh.
Elimdekinin daha kötüsünü düşürdü kanka.
Benim de. Benim de yayın daha kötüsünü. Domuz. Ya yine aynı yay çıktı, ağlayacağım ya.
Bok gibi kılıç çıktı, 12 vuruyor, 12 şey.
Ay intihar intihar en iyi seçim. Bu ne işe yarıyor? Lan oğlum vurma lan, niye vuruyorsun? Merak etme, günü kurtaracağım. Hiçbir işe yaramadı.
Ben benim hayaleti yine çağırdım kanka.
Tamam kanka. Ben zombileri tek atıyorum. Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Ben de okumla tek atıyorum, ne var?
Ha hayalet tüm işi senin için yapıyor ya. Sen bir şey yapmıyorsun.
Ne alaka? Oğlum hayalet çok iyi lan bu arada. Sana vereyim mi?
<laughs> Aga gerek yok ya. Yani sen de abartıyorsun ya.
Aa istemiyorum ben. Bana şey ver.
Tilki oğlum Battle Pass'te var ya. Battle Pass diyorum sanki Fortnite amına koyayım.
<laughs>
Fortnite
Sende lama var oğlum.
Kanka, sattım onu ya.
İyi yapmışsın oğlum. Ne kadar boş bir şey.
Şey neydi? Canı ben aldım. Şey
Kaç tane yayınlar? Şey okumlar.
<laughs> kanka bir tane yayın var. Öyle.
Allah Allah. Buradan gel, buradan gel.
Abi bak burası neresi böyle? Allah kahretsin, bura düşündüğüm yer. Kaan bura valla ilk oynayışımda buraya gelmiştim. Bura çok sinir bozucu bir yer ya.
Beni beklemezsen seni bozucu. Neredesin oğlum?
Kaybolum. Kaan ben bir şey çektim, ne oluyor? Kırmızılaştı.
Tövbe.
Lan ne oluyor? Zombiler falan. Ne oluyorsun? Kanka yanıma gel.
Nereye girdin oğlum? Bir yere girdin mi? Portaldan portala geçiş yaptın mı?
TP ol. Az kalsın tuvalet kağıdı oluyordum amına koyayım. Ha tuvalet kağıdı olsana.
Ben niye kolumu döndürüyorum oğlum?
<laughs> TP olunca öyle oldu. Hoş geldin. Sandık sandık. Adam tam da sandığa denk geldi ya. Hiç de iyi bir şey çıkmadı. Bu ne oğlum? Map. Tamam buradan geri gidiyoruz. İşte kuzu kuzu geldi.
Bu arada ne oluyor, ne oluyor?
Köprü düşüyor.
Altındaki kırılmaya başladı.
O kadar kilo ver artık ya.
Şey.
<laughs> Çakma yeme. Burada bir şey yok.
Eymen mal lan.
Emin anasını sikim ciddi. Bu adam amına koyayım. Afrika'ya sakın yollamayın. Oradaki yemekleri de full bitirir kanka. Zaten şey var. İki ekmek parçası var, onları da bitirir.
Bu ne oğlum, buna tapıyorlar mıymış?
Bilmiyorum kanka vallahi. Ya hayalet çıkardı yine, ben kaçıyorum aga.
Oğlum acayip bir şey, çok OP.
<laughs> Zengin.
Çok OP bir şey o. Benim hayat arkadaki zombileri öldürdü.
Benim hayaletim daha büyük.
Sen var ya sen. Senin şey ne yapıyor kanka? <laughs> Geziyor mu?
Evet kanka. Olay o. E pet zaten. İtem falan da değil. Ya oğlum Meksika sınırı oldu. Önüme duvar diktiler ya. La oğlum burada terörist creeper falan ne oluyor ya? Bırakın la adamı. Çocuğu tek mi buldunuz lan? La Allah kahretsin.
Oğlum acayip OP bir şey bu olay ya.
Pipi. Kral sen Herobrine değilsin, o gözleri çıkart. Gözleri çıkart bu arada.
Anladım.
Gözlerini çıkarsana kanka. Oy gördün mü hareketi? Çünkü ben görmedim. Ay köyü bulduk galiba.
Hiçbir şey yok. Eymen burayı değmiş.
<laughs> Baksana. Çalıyorum aga. Çaldım.
Gel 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 gel.
Ya arena savaş. Allah kahretsin. Benim yay berbatmış ya.
Ben ok falan fırlatıyorum kanka.
Benim yay berbatmış.
Rakipten şeyler.
Kalmadı ha.
Benim yer acayip iyi lan. Sekiyor mekiyor.
Benim yay şu şarjlamam lazım yani. Şey yapmak için. İyi bir hasar vurmak için.
Nasıl şarjlamam lazım?
Çıkan bekleyen lazım.
Hayalet.
Bir an benim tilki atıyor sandım oğlum. Aa ben bindim gemiye.
Ölüyorum ben.
<laughs>
Ve ben de bildim. Ne oldu şimdi?
Aa şurada şey var lan. Oğlum yaratıkları.
Kanka gemide ne oluyor?
Lan lan oğlum lan öleceğim lan. De öleceğim diyorum adama tek atıyorum. Öl artık. Öl artık. Öl artık.
Gel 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 gel.
Öl artık. Öl artık. Öl artık. Sana nasıl böyle kılıçlar falan çıkıyor ya?
Bok gibi kılıç kanka. İstersen vereyim.
Olur.
Gives critical hit change.
Anladım. Bitti.
Ne işe yarıyor kanka?
Bilmem. Göreceğiz. Başarmışız kanka, başarmışız, başarmışız diyor.
Critical hit bana bir şeyler dedi.